Evet arkadaşlar, bugün İstanbul'un köyleri de var. Sanmayın hep şehir İstanbul. İstanbul'un köylerinden birine gidiyorum. Bana yakın olan Pirinççi köyü var. Manda sütü alma. Şöyle etrafı da bir göstereyim sizlere de. Birazdan daha e, güzel bir ortam olacak. Biraz hızlanayım. Bu arada e, evet. Şurada e, burası İstanbul'un Yayla Mahallesi. Buradan sonrası köye ait merası. Gördüğünüz gibi. Evet. <clears throat> Sanmayın biz yani hep böyle binaların arasındayız. Çok yakın bana burası. Buralara kesinlikle ev yaptırmıyorlar. Sağ tarafımızda yine e, meraya ait. Tabi imar açılırsa ona bir şey diyemem. Gördüğünüz gibi böyle. Karşıları da görüyorsunuz. İsteyen pikniğe geliyor. Ya işte böyle. Hayat yaşamaya değer. Burası biraz virajlı. Gerçi fark etmiyor da. Şöyle size bir çekim yapayım. Bu da benim arabam. Neyse. Gerçekten manzara güzel burada. Yemyeşil her taraf. Daha ağaçlarda sararma yok şu anlık. Neyse arkamdan araba falan da gelmiyor. Yavaş yavaş <laughs> çekim yapıyorum sizlere.
Hop. Ha, evet, köyün minaresi gözüktü. Şöyle yapayım sizlere. Burası da evet, tabelada gördüğünüz gibi Piliççi Köyü'ne hoş geldiniz diyor. İstanbul olarak gösteriyor en üstte. Köy ufacık. Ufak bir köy yani. Ama burada manda sütü, köy yumurtası falan her şey mevcut. Ee, bu köyden mi değil, onu da söyleyeyim. Başka yerlerden geliyor. <clears throat> Başka köylerden geliyor. Yani bu köy şu kadar bir yer. Bu köy o kadar yumurtayı, sütü, peyniri şeyi kaldıramaz, tereyağı. Trakya'nın köylerinden geliyor. Bin Kılıç'tan. Yine İstanbul'un oralar da gerçi. Oralardan geliyor. Ha, köy bu kadar. Girdiğimizde çıktığımız bir oluyor zaten. Ufak bir köy. Pirinççi Köyü tabelada yazıyor. Bu da kahvesi, camisi, meydanı falan derken kahvede millet sabah sabah taş diziyorlar. Taş sesleri geliyor. Burası da bir kafe yine gördüğünüz gibi. Aa, şu mis e, kokoreç mükemmel, mükemmel. Geçen yedik orada. Evet. Benim sütçüm de Kardeşler Süt Çiftliği diyor ve geldik buraya. Evet, size tanıtımını yapayım. Kardeşler Süt Çiftliği. Her zaman buradan e, sütümü, tereyağımı falan alıyorum. Evet. Şurada Habiblerin okulu var. Şurayı da göstereyim. Kardeşler Süt Çiftliği. Buradan alıyorum her zaman ben. Arkadaşlar başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.